Evet arkadaşlar, bankadan paraları çektim geldim. En iyisi arkadaşlar eve saklayalım bu paraları. Hadi bakalım arkadaşlar, birini böyle koyalım, birini böyle. Ulan şu paraların güzelliğine bak be. Ulan var ya bu kadar parayı var ya hiç kimse bulamaz arkadaşlar. Bütün parayı çektim bankadaki. Şuna bak, eve sığmadı resmen. Of, zengin olduk be kardeşim, zengin. Şimdi hemen aşağı gidelim bakalım ailem ne yapıyormuş. Ailem nasılsınız?
Ay aşkım nasıl olalım ya? Gördüğün gibi yemek yapıyorum. Sen nasılsın? Bütün parayı çektin mi ya?
Çektim çektim Yağmur, bütün parayı çektim valla.
Birader oğlum o kadar para bankadan çekilir mi lan?
Bir şey olmaz kardeşim, ne olacak ya, evde dursun.
Birader ya hırsız girerse ne olacak? Görürsün ondan sonra birader ya üf.
Harbiden babacım ya hırsız girerse bak ben de resim yaptım, benim resmimi de çalar.
Vay, resim yapmışsın he. Güzel olmuş oğlum, bakayım bir resme. Dur bakalım arkadaşlar, vay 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 vay, yol yapmış. Gördüğünüz gibi ağaçlar yapmış, deniz yapmış. Baya güzel olmuş oğlum.
Sağ ol babacım, valla uğraştım da yaptım yani.
Aslan oğlum benim, aferin be sana. Arkadaşlar var ya bugün zenginlik günü be.
Oğlum sen rahat ol ha, onu iyi kaçıracağız merak etme. Sonra da geliştirme makinesiyle bedenlerimizi değiştireceğiz. Eve girip paralarını alacağız oğlum.
Tamamdır birader valla. Kaçıralım lan şu adamı, paralarını alalım oğlum.
Tamamdır oğlum, sen hiç kafanı yorma la.
Makine işe yarayacak değil mi, eminsin? Onun bedelini geçebileceğiz değil mi?
Aynen öyle oğlum, sen rahat ol ha. Geçeceğiz.
Sonra da onunmuş gibi alıp paraları çalacağız.
Aynen öyle oğlum, senin kafa çalışıyor ha.
İyi gayret tepeli soda, anlaştık. Paraları da bir araya yere bölüşeceğiz oğlum bak.
Tamamdır oğlum, hadi gel şimdi gizlice oraya bir tuzak yapalım oğlum. La oğlum hadi bakalım şu tuzağı kuralım la şuraya oğlum.
Tamamdır birader, hadi bakalım gayret tepene soda kuralım lan şu tuzağı, adamın paralarını bir çalalım.
Tamam oğlum sen rahat ol la, bana bırak ya bakayım la oğlum. Oğlum şimdi buraya güzel bir tuzak yapacağız, sen orada bekleyin mi la?
Tamam birader, bekliyorum burada, hadi lan hızlı, gelen giden yok, çabuk ol.
Tamam oğlum sen rahat ol la. Gayrettepe'li soda burada oğlum. Hadi bakalım oğlum hemen şuraya kazalım la. Şuradan şöyle güzel bir tuzak açacağım oğlum. Var ya birader bu adamı hapise düşüreceğim, ondan sonra paralarını çalacağım. Ulan var ya benim gibi de hırsız yok ulan bu devirde. <laughs> Az kaldı oğlum, tuzağı yaptık sayılır. Şimdi buraları oğlum bedrakları döşeyelim bakalım. Yani buradan bu kaçabilir oğlum, kaçamasın yani, anladınız mı? Kaçamasın ve ben de onun bedenine gireyim. Evine gizlice deadpies'miş gibi girip paralarını çalacağım. Tamamdır oğlum, tuzak neredeyse bitti sayılır. Ha, gördüğünüz gibi bunları böyle koyuyoruz. Tamam bunları da kırdık mıydı? Ulan var ya bu tuzaktan kimse kaçamaz ula. <laughs> Tamam şimdi yukarı çıkarım oğlum. Tuzakları da kurduk muydu? Tamamdır. Haydi bakalım şöyle tamam. Şimdi buradan bastığı anda aşağı düşecek. <laughs> Hadi lan gidiyoruz oğlum.
Tamam birader, makineyi hazırladım, hadi çabuk.
Tamamdır oğlum sen rahat ol, birazdan çıkacak bu keriz.
Arkadaşlar doydum vallahi, ben artık en iyisi gideyim ya. Biraz çalışayım, para kazanayım Yağmur.
Ya aşkım zaten yukarıda bir sürü para var, ne yapacaksın daha çalışıp ya?
Olsun Yağmur ya, fazla para göz çıkartmaz. Arkadaşlar harbiden de burada baya bir para birikti. Şu eve bir hırsız girse var ya naneyi yeriz. Hadi bakalım hemen gidelim de arkadaşlar birazcık para kazanalım yani deadpies ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah ne oldu lan? Lan neredeyim ben? Arkadaşlar olamaz. Yardım edin. Arkadaşlar neredeyim ben bilmiyorum. Bir dakika, birisi bana tuzak mı kurdu lan yoksa? Ulan kim yaptı lan bunu? Kim yaptı? Geberteceğim lan onu, geberteceğim.
Oğlum vallahi düşürdük la. Koş oğlum koş. Hemen şuna bir bayıltıcı atayım şöyle. Oğlum merhaba.
Ulan Gayrettepe'nin sana sana gününü gösteririm bak, yapma sakın.
La oğlum artık çok geç la. Şöyle atayım bakayım oğlum sana. Hadi bakayım. Kaç birader kaç.
Ulan birader kaç lan vallahi. <laughs> Ulan var ya bunu var ya iyi bir bayıltalım götürelim.
Aynen öyle oğlum, şuna bak. Her yer duman oldu oğlum. Bayıldı vallahi. <laughs>
<coughs> Olamaz arkadaşlar, olamaz. <coughs>
Oğlum la yakaladık la işte oğlum, yakaladık. Paralar bizim olacak oğlum, bizim. Oğlum şunu sıkı tut la oğlum.
Abi amma ahır ya, ne yapayım, eşek ölüsü gibi götürelim şunu artık hadi ya.
Tamam oğlum sıkı tut. Şimdi üç deyince yürüyoruz oğlum. Bunu götürüyoruz, bedenine giriyoruz oğlum. Sonra da paralar bizimdir ha.
Tamamdır birader, Allah aşkına bayılacağım, götürelim şunu artık.
La oğlum şunu sıkı tut la oğlum. La şuraya atacağız işte, birazdan bedenine gireceğim oğlum. Ben deadpies olacağım.
Vay be birader, iyi de benim kafam çok karışacak ya.
La oğlum sus da paralar alıp geri eski halime döneceğim oğlum la işte, Allah Allah. Hadi bakalım oğlum sıkı tut, atıyoruz içeri. Tamamdır oğlum, o zaman ben giriyorum, hadi görüşürüz.
Tamamdır birader, görüşürüz.
Makineyi çalıştır oğlum, hadi bakayım girelim şöyle içeri. Ulan var ya senin bedenine geçeceğim oğlum. Hadi bakalım makineyi çalıştır la. Anam oğlum ne oldu la bana? Ha ulan var ya harbiden de dönüştüm la oğlum, kapıyı aç.
Açtım birader, buyur.
Harbiden geldim oğlum la, vallahi hiçbir farkım yok. Birader ne haber?
Ulan Gayrettepe'li Soda bak sana dönüştüm. Bu ne lan, bu ne tipsizlik böyle. Kardeşim beni eski halime döndür yoksa var ya sana o kadar kötü şeyler yapacağım ki anlatamam.
Oğlum artık çok geç ha, hadi geçmiş olsun oğlum. Ben gidiyorum, senin paralarını alacağım oğlum.
Ulan Gayrettepe'li Soda var ya seni bitireceğim oğlum. Buradan bir kurtulayım seni bitireceğim.
Hadi lan oradan, bitirecekmiş, hadi gidelim patron.
Hadi oğlum gel gidelim. Hadi bakalım oğlum gidelim de şu paraları alalım la.
Tamam patron, ben buradayım.
Tamamdır oğlum sen gelme zaten la. Hadi bakayım şöyle gideyim. DeadPies'in evine gireyim de şunun bir paralarını hüpleteyim la oğlum. İyi de sesim bir garip, nasıl anlamayacaklar la bunlar. Dur bakalım şöyle gidelim. Tuzağa düşmeyelim neyse. Ee, şöyle girelim. Merhaba ailem, merhaba, selamun aleyküm, ben geldim oğlum.
Ay aşkım sesine ne oldu ya, hasta mı oldun?
Harbiden birader sesine ne oldu?
La ne bileyim oğlum Laz, biraz hasta oldum galiba.
Allah Allah birader, aynı Gayrettepe'li soda gibi çıkıyor sesin la.
Olabilir birader, neyse oğlum ben hemen geliyorum, bekleyin la. Anam az daha fark edeceklerdi la oğlum, şunları topla topla topla. Allah paralara bak oğlum, vallahi aldık. En iyisi buradan da kaçayım ben.
Hop şöyle tamamdır. Buradan zıplarım oğlum, hadi eyvallah.
Lan var ya amma da uykum geldi, biraz şuraya kestirsem ne olur sanki ya.
Oğlum bak beni buradan çıkarın. Bana bak hırsız. Vallahi seni de öldürürüm bak oğlum. Beni buradan çıkart lan. Hadi lan bir şey yapmayacağım hadi.
Hadi lan oradan çıkartılmış, yürü lan işine. <laughs> Ben şimdi biraz kestireyim, sen de benim başımı ağrıtma, tamam mı lan?
Arkadaşlar buradan kaçıp Gayrettepe'li Sado'nun kafasını patlatmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Ve yorumlara buraya kadar izleyenler arkadaşlar izledim abi yazsın.
Neyse sus lan, biraz uyuyacağım, sus.
Arkadaşlar şuna bakın, kaldım burada ya. Resmen Gayrettepe'li Sado'ya dönüştüm. Bu da uyuyor ya. Şuna bak uyuyor. Bu camlar hadi hadi. Şöyle ah kırdım arkadaşlar ama bedenim hala kendimde değil ya. Nerede bu Gayrettepe'li Sado? Bir bulursam onu orayı geberteceğim lan. Arkadaşlar hemen bizim evimize gitmemiz lazım. Aileme durumu açıklamam lazım. deadpies ailesi. Hemen gidelim arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi eve geldim var ya. Gayrettepe'li Sado zannedecekler beni. Aman şu tuzağa bir daha düşmeyeyim de. Tamamdır. Ailem merhaba.
Lan ne arıyorsun lan burada Gayrettepe'li Soda? Git lan vallahi bak biraderi çağırırım, seni döver.
Oğlum fakir benim lan. Vallahi benim kardeşim.
Birader yalan söyleme, sen kimsin lan? Ulan birader sen misin lan?
Lan babamın sesine benziyor bu, niye? Ya aşkım sen misin ya? Daha yeni ki kimdi peki?
Ya sormayın, Gayrettepe'li Sado'ya çevirdi beni. Ve kendisi de benim yerime geçti. Ne yapacağım bilmiyorum. Paraları aldı mı lan yoksa? Bir dakika arkadaşlar bakayım. Hii, olamaz, paraları almış. Buradan kaçmış. Manyağa bak, bir tanesini unutmuş arkadaşlar. O hala orada uyuyor. Ulan bir bulursam onu geberteceğim lan. Neyse hemen aşağı inelim arkadaşlar. Kendime bir tane silah kapayım ben en iyisi. Yoksa Gayrettepe'li Soda vallahi arkadaşlar. Daha benim sayemde benim yerime geçip başkalarından borç falan ister, Allah korusun.
Ay aşkım ne yapacağız ya?
Arkadaşlar bugünlük videonun Gayrettepe'li Sado olarak sonuna gelelim. Yapacak bir şey yok. Sağ solda iki tane süper video var. O iki tane tıklayın arkadaşlar videoyu. Merak etmeyin, kendi eski halime döndüreceğim kendimi bir şekilde. O Gayrettepe'li Sado'dan da hıncımı alacağım. İntikam ağır olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve yorumları yazın. Gayrettepe'li Sado'dan intikam alalım mı? Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Ortağında kanalıma bildirim için görüşürüz.